Selam arkadaşlar. Bugün mutfağımda mini pizzalar yapacağım. Öncelikle bildiğimiz klasik mayalı hamur hazırlayacağım. Öncelikle bir paket görmüş olduğunuz gibi yaş maya oda sıcaklığında beklettim. Bunun üzerine bir su bardağı ılık su ekliyorum. Sonrasında bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Ve bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Dilerseniz poğaça, mayalı poğaça yapacak olursanız da bir yumurta beyazı ekleyebilirsiniz. Ben pizza yapacağım için yumurta eklemiyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Unumu eledim. Yavaş yavaş da unumu ekliyorum. Hamurumu hazırladım. Tam olarak 6,5 su bardağı un ekledim ve tam kıvamında. Şimdi 45 dakika mayalanması için bekleteceğim. Ben de bu sırada mini pizzaların sosunu hazırlıyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben sosumu hazırlıyorum. Öncelikle rondoda ben domates sosumu geçireceğim. Malum kış, domateslerimiz hormonlu olduğu için domates sosu kullanmayı tercih ediyorum. Siz dilerseniz domates de kullanabilirsiniz. 4 yemek kaşığı kadar. Pürüzsüz olana kadar rondodan geçireceğim ben bunu. Rondodan geçirdim arkadaşlar pürüzsüz bir şekilde. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar da ketçap ekliyorum arkadaşlar.
2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Bunları karıştırıyorum. Sosum hazır. Görmüş olduğunuz gibi. Sırada hamurumuzu işlemeye geldi. Ondan sonra da fırına gönderelim. Hamurum mayalandı. Hamuru şimdi merdane yardımıyla açacağım. Sonrasında bu metal kurabiye kalıplarından çıkartma yapacağım. Sonrasında sosumu ekleyip fırına göndereceğim arkadaşlar. Hamurumu açtım. Şimdi yuvarlak şekiller veriyorum. Evet, kurabiye kalıplarından çıkartma yaptım. Yuvarlak şekiller oluşturdum. Şimdi sosunu ekliyorum arkadaşlar. Bunları 200 derecelik ısıda fansız olaraktan pişireceğim. Hafif kabarınca üzerlerine de mozzarella peynir ekleyeceğim. Şu anda eklemiyorum çünkü peynirin yanmasını istemiyorum. Beyaz kalması gerekiyor. O yüzden onu fırın aşamasında yapacağım arkadaşlar. Şimdilik sadece sosunu ekliyorum. Mozzarella peynir ekledikten sonra da üzerlerine hafif kekik gezdireceğim, daha kekiği. Eğer isterseniz sosun içerisine de ekleyebilirsiniz kekikleri. O da olur. O da lezzet katar. Bu şekilde. Bu sosu normal pizza içinde hazırlıyorum ben. Çok lezzetli bir sos.
Normal pizza sosunda içerisine kekik de ekliyorum. Aynı zamanda fesleğen de, kuru fesleğen de ekliyorum. Çok lezzet katıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Tamamdır arkadaşlar. Ben bu şekilde 200 derecelik fırına gönderiyorum. Selam arkadaşlar. Mini pizzalarım pişti. Sunumumu hazırladım ben de bu şekilde. Söylemiş olduğum gibi pizzalar fırındayken pişmeye yakın mozzarella peynirlerini ekledim. Üzerlerine kekik serptim. Mozzarella peyniri çok çabuk piştiği için üzerleri kızarmasın diye pizzalar pişmeye yakın üzerlerine ekledim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi zaten pizzalar minik olduğu için 10 dakikada pişiyor. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Hoşça kalın.